Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bir Level Atladı'nın yeni bir bölümüne daha hepiniz tekrar hoş geldiniz. Ben Erdem. Uzak Diyar serimizin son bölümünü çekiyoruz. Evet, yanlış duymadınız. İşte yorumlar falan geldi. Abi o son değil, abi daha dünyaya gidebiliyorsun falan. <laughs> Böyle bir garip oldum. Çünkü buraya kadar baştan oynamam gerekiyordu ama yani hiç tenezzül etmedim ve dediğiniz şu eseni kullandım. Klavyede öylesine esen yazınca düz bir ekranda Esen'in menüsü diye bir şey geliyor. Nasıl bulundu ben de bilmiyorum ama sağlığı doldur, 1000 XP ver, 20 mağarayı temizlenmiş say diyorsunuz ve temizlenmiş sayıyor. <laughs> İşin en güzel kısmı da burasıydı. Eğer bu tuş olmasaydı baştan başlayacaktım. İşte kuvveti falan artırdım. 1000 XP kazandırarak 18 seviye, 18 diyorum, 19 seviye yaptım. <clears throat> Öyle işte. Yani bir arkadaş 20 tane kraliçe var, onları yen dedi. 20 kraliçeyi savaştık canla. 20 kraliçe, 20 kraliçeyle. Bakıyoruz hala bir şey olmuyor. Sonra kapattık işte çekimi falan. Tekrar bakayım dedim oyuna. Sizlerle birlikte bakacağız. Kraliçeyi yendikten sonra şu kaledeki yerin açılmış olması lazım büyük ihtimal. Heh, koruma alanı. Bismillahirrahmanirrahim. Bu video kaç dakika sürer bilmiyorum. Belki 4 dakika, belki 5 dakika falan. Ama oyunun sonunu göstereceğim için. Anda uzay gemisi. Holy shit. Bu muydu? Bye bye Muhittin. Görüşürüz. Bu serimizde <laughs> böyle son buluyor. Video başlamadan bitti gibi bir şey oldu ama kusura bakmayın, yapabileceğim bir şey yoktu. Çekmemi istediğiniz bir oyun varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Can da oyun çekebilir. Can'ın çekmesini istediğiniz bir oyun varsa onu da yorum kısmına yazabilirsiniz. Çünkü Can benden daha espritüel biri olduğu için yani ondan da seri isteyebilirsiniz. Komik seriler istiyorsanız tabii. Yani ben genelde komik çekmiyorum diye düşünüyorum ama her neyse. Oyunu bitirince şurada ekstralar tuşu açıldı, gördünüz. Biliyor muydunuz? Bakalım neymiş. Sintenefeo aslında Tayfun Esen'in anagramidir. Garip. Sintenefeo, Tayfun Esen. Ay hakikaten. Hay anasını. Oyunun kafada tasarlandığı ilk zamanlarda oyunda evlenerek çocuk sahibi olunabilecekti. Oha. Kısa sürede bunun oldukça fazla ve karmaşık kodlama gerektireceği anlaşıldı. Bu fikir belki gelecekte gerçek olur. Kim bilir? Bir dakika, bir dakika. Şimdi bu Türk yapımı mı?
Helal olsun diyorum. Başka bir şey de demiyorum. Cidden. Yani kaç yıl önce bu oyun ve şu yıllarda bile böyle bir şey görmek çok zor cidden. Angel ilk çizildiğinde kötülükle alakası bile yoktu. Selamünaleyküm bacım. Resimde <laughs> gördüğümüz gibi. Galiba Angel iyi biri olacaktı demek ki. Ya da Pokemon oyunlarındaki gibi erkek ya da kadın olabilecektik. Anladığım kadarıyla. Neyse, güzel çizilmiş. Karakterimize oyun boyunca yardım edecek iyi bir NPC olarak da... Ha, NPC. Okey. NPC olarak tasarlanmıştı. Fakat kötü bir kraliçe olması kulağa daha hoş geldi. Yani böyle daha iyi bir senaryo olmuş. Bu arada ismi Angel ve Devil'in birleşmesinden meydana gelmiştir. Biliyoruz abi. Onu bize düşünün. Çizimler. Dat bacaklar. Ya da daz bacaklar artık. Grammar'ı da şey yapmayalım. Tayfun Tuna, yapımcı bu arkadaş herhalde, tarafından bundan önce yapılmış tamı tamına 25 oyun olduğunu biliyor musunuz? 25 oyun. Abi adam uçmuş. Abdurrahman Razer. Abdurrahman Razer Underground. <laughs> Need for El Safe. Bunlara da bir ara bakabilirim aslında. Buradan da söyleyebilirsiniz. Liberty Warriors. Hell of Fear. Can'la bu listeye bakmıştık daha önce. Burada İngilizce isimli olan oyunlar tamamen İngilizce arkadaş. İngilizce oyunlar da yapmış. Newgrounds sitesini bileniniz vardır aranızdan. Newgrounds'ta flash oyunlar ve animasyonlar bulunuyor işte. Ya orada paylaşmış adam oyununu. Helal olsun dedim. Keşke şu hangisiydi? CSI Mind Prize'ını Türkçe'de yapabilseydi arkadaş. Bunu oynamayı çok isterdim. Her neyse, bu seride benden bu kadar arkadaşlar.